Sonra sizinle bir şeyler içebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Çok mutlu olurum.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız.
Sizi daha yakından tanımak isterim.
Ve arkadaşlar bugün rakiplerin anasını deşmeye geldik.
Neyse artık şu ürünleri geçelim. Parasını ödeyeyim. Karnım çok acıktı.
O ürünler benden olsun.
Hani yani amına kodumun çocuğunu kapat ya.
Sizden ücret almayacağım. Bu kadar iltifat üzerine ücret almak istemiyorum.
Ekranı kapattım. Yani elim oraya, oyun oynarken elim orada gözüküyor.
Sağ olun. O zaman market çıkışında görüşürüz. Sizi kahve içmeye götüreceğim.
Ekranda gözüküyor yani sinir oluyorum.
Ben artık gideyim. Görüşmek üzere hanımefendi. Çok güzeldi ya.
Öyle yani. Arkadaşlar bu videoya
Gerçekten çok yakışıklıydı. Hele ki o kaşları yok mu?
elli like gelirse
Benden aldı, aşık oldum resmen.
Şu yemeğimi yiyeyim de akşam olunca buluşmaya gideceğim.
T A S yirmi bir videosu gelecek.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar günde bir veya iki video gelecek.
Yeni bir kafe açtık ama hiç kimse gelmiyor. Burada insanların karnını doyuracağız ve onlara yemek servis edeceğiz. Ama hiç kimse yeni açtığımız kafemize gelmiyor.
Ben bazen iki video atıyorum, bazen bir video atıyorum.
Acaba bir yerde hata mı yaptık? Keşke bu kafeyi özel internet kafe açsaydık.
Yorgun olduğum zamanlar Instagram'dan paylaşıyorum video gelmeyecek diye.
En azından çocuklar bilgisayar oynamaya gelirdi.
Bazen de TikTok'tan yayın yapabiliyorum ama bazen ama bazen TikTok'tan hep yayın açmıyorum yani.
Evet Tepegöz, insanların karnı acıkınca gelir. Umarım gelirler ya, para kazanmamız lazım. Sabahtan beri sinek avlıyoruz. Şu sineklere baksana, uçup duruyor. Yaramaz sinekler.
Arkadaşlar bu maç win alacağız derken ananı sikeyim.
Bıktım artık bu sineklerden, artık müşteri gelmesini istiyorum.
Almıyoruz.
Nerede kaldı bu Recep Bey ya?
Öldük.
Acaba gelmeyecek mi?
Öldük arkadaşlar.
Evet, buluşmaya gidiyorum.
Öldük.
Haydi bakalım.
İnşallah gelir. Ha?
Öldük arkadaşlar, evet.
İşte geliyor, işte bu. Çabuk çabuk gideyim.
Öldük. Babaanneni sikeyim Enes.
Granny Hanım, ben geldim.
Babaanneni sik.
Geldim Recep Bey, geldim.
Haydi atlayın arabaya da bir yere yemek yemeye gidelim.
Enes babaanneni deşeyim Enes.
Yeni bir kafe açıldı, çok güzel.
Orospu çocuğu.
Evet Recep Bey, bindim, haydi gidelim.
Sen diğer maça gel de ananı deşeyim Enes.
Gidiyoruz Granny Hanım.
Ananı deşeyim.
Emniyet kemerinizi bağlamayı unutmayın.
Tamam Recep Bey, nereye gidiyoruz?
Orospu çocuğu.
Çok güzel bir restoranta gidiyoruz. Üstelik yeni açıldı, çok güzel bir yer. Geldik sayılır Granny Hanım, bakalım beğenecek misiniz? İşte burası. Tepegöz'ün mekanı yeni açıldı.
Tepegöz aşkım, müşteri geldi.
Ya babaanneni sikeyim Enes ya.
Oh be, ilk müşteri.
Amına koyayım, ben orada silahsızım.
Evet oğlum, ilk müşterimiz geldi.
Geliyor bana sıkıyor ya.
Umarım kafemizi beğenirler. Güzel hizmet etmemiz lazım.
Tamam aşkım, sen merak etme.
Yavşak orospu çocuğu.
Tepegöz aşkım, sen siparişleri al. Biz aşağıda siparişleri hazırlayacağız.
Tamam bir tanem.
Haydi gidelim artık da geçelim bir masaya oturalım.
Tamam, arabayı buraya park ettim. Haydi gelin Granny Hanım, güzel bir masaya geçelim. Kolay gelsin Tepegöz, biz şöyle geçelim. Hoş geldiniz efendim. İstediğiniz masaya geçin. Müessesemiz klimalıdır ve hizmetinize hazırdır. Masanıza geçin, siparişlerinizi alırım.
Tamam Recep, bu masa güzelmiş.
Evet evet, şimdi sipariş verme zamanı.
Ben soğuk bir şeyler içmek istiyorum. Hava bayağı bir sıcak. Ve yanında da bir et istiyorum.
Evet evet, et güzel olur. Soğuk içecek de güzel olur. Ben de aynısından alayım. Tamamdır efendim, siparişlerinizi hemen hazırlıyoruz. Bekleyin burada. Hemen hazırlayalım şu siparişleri.
Aşkım.
Ne oldu Tepegöz?
Aşkım, siparişleri söylüyorum. İki tane soğuk içecek, iki tane de et.
Tamam aşkım, hemen hazırlıyoruz. Soğuk içecekler neyli olsun? Limonlu mu olsun yoksa çilekli mi olsun?
Birisi limon olsun, birisi çilek.
Tamam aşkım.
Evet efendim, siparişlerinizi getirdim. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Bir şey soracağım, bu et neden hareket ediyor?
Daha yeni kestik efendim, ondandır. Eminim ki beğenirsiniz.
Ha, anladım, çok lezzetli gözüküyor.
Granny, benimle yemeğe çıktığın için teşekkür ederim. Artık şu yemek